Bunu da buraya koydum mu? Evet, işte marketim hazır. Çok güzel oldu. Şimdi müşterileri bekleyelim bakalım. İnşallah bugün güzel satış yaparım da bu abur cuburların çoğunu satarım. Bekleyelim bakalım. Marketimi de bir güzel dizdim. Bugünkü marketimin konsepti mor renk. Çocuklar bayılacak bu renklere. Neler neler var, neler neler, çocukların sevdiği her şey var. Şekerler, kekler, cipsler, içecekler bile var. Hadi bakalım, bekliyorum. Yarım saat oldu, gelen giden yok. Acaba satabilecek miyim ben bunları ya? Bekliyorum hala. Aa, biri geldi.
Selam.
Ne kadar tatlı bir kız. Hoş geldiniz. Buyurun, ne isterdiniz? Bakın çok güzel abur cuburlarım var. Çocukların en sevdiği abur cuburlar benim marketimde.
Bir tane şunu alayım ben.
Tamam, en pahalısını seçtiniz biliyor musunuz? Paranız var mı bu arada?
Var.
Tamam, çok güzel.
Çantam da yanımda.
Tamam.
Bir tane benim çocuklarım bunu çok sever.
Tamam.
Evet.
Başka? Bakın böyle Haribon var.
Hadi bu.
Bonibon şekerlerim var.
Ben bunu çok severim. Bunu aldım ben.
Tamam. Çok güzel şeyler seçtiniz. Bir de böyle içeceklerimiz var. Yanında bir şey içmek ister misiniz?
Bunu isterim.
Tamam. Bu kadar mı? Aa, bir dakika, size poşet vereyim ya.
Benim bir tane kardeşim var.
Pardon.
Küçük bir tane, bir de bunu alayım.
Tamam. Ya ben marketi yeni açtım da birazcık heyecanlandım. İlk müşterim gelince poşet vermeyi unutmuşum. Buyurun poşetiniz.
Tamam.
Onları poşete koyun isterseniz.
Tamam. Koyayım. Bunlar ne kadar tuttu?
O aldıklarınız 400 TL tuttu.
4.
Evet. Şöyle ben de marketimi düzelteyim. Siz paranızı ayarlayın. Ben şöyle marketimi birazcık da düzelteyim.
300. Alın paranız.
Teşekkür ederim. Güle güle. Yine bekleriz. Bay bay. Evet. Birazcık sattım. İlk müşteri geldi. Ay çok sevindim. Kimse gelmeyecek sandım. Bekliyorum hala. Ah, biri daha geldi. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam beyefendi. Hoş geldiniz. Buyurun beyefendi.
Ben çocuklarıma abur cubur alacağım.
Tamam, bakın istediğiniz abur cuburların hepsi burada. Dükkanımda her şey var.
Tamam ben bir tane. Tamam ben bir tane şunu alayım.
Tamam, size ilk önce poşet vereyim.
Sonra bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım.
Tamam, poşete koysaydınız keşke.
Şunu alayım. Ne kadar tuttu bunlar?
300 lira.
Tamam.
Al.
Ay, son paranız mıydı? Neyse, çocuklarınız sevinecek. Güle güle, yine bekleriz.
Güle güle.
Bu kadar abur cuburlarım kaldı. Sıradaki müşterimi bekliyorum. Aa, geldiler. Hoş geldiniz. Kızınız hemen yanıma geldi. Aa, ben çikolata yiyordum. Çikolatamı aldı. Evet, buyurun, ne istemiştiniz? Ne alacaktınız?
Azra ne istersin? Bunu ister misin? Al.
Aa, abur cubur sevmeyen bir çocuk ilk defa görüyorum. Benim yanıma geldi. Beni sevdi. Neyse, siz ona sevdiği şeyleri alın isterseniz.
Tamam.
Buyurun poşetini.
Onun sevdiği şeyler. Onun sevdiği şeyler mesela kek yer. <coughs> Kek yer.
Geçmiş olsun, hastasınız galiba.
Kek yer.
Tamam.
<laughs>
Başka? Bir sürü abur cuburum var.
Çikolata yer.
Tamam.
Bir tane de ben de Azra'yı alayım. Tamam.
Hayır, go away.
Bunu alalım. Tamam. Bu kek de benim olsun. Başka bunu da alalım.
Oo.
Bunu da seviyor.
En güzel şeyleri aldınız vallahi.
Bunu da seviyor.
Bakın süt de var. Süt içmek ister belki.
Bunu da seviyor. Bunu da seviyor.
Nasıl idik?
Aa, poşetimiz yırtık.
Nasıl idik?
Buyurun buyurun, bir tane daha poşetimiz var burada.
Nasıl idik?
Buna koyarız.
Nasıl idik?
Ay ay ay, kızınız dans ediyor.
Kaç lira tuttu?
200 lira tuttu o aldıklarınız.
Ben size bir fazla vereyim.
Ay, çok teşekkür ederim. Bahşiş verdi bana, inanmıyorum. Çok teşekkürler. Güle güle, yine bekleriz.
Azra gel.
<coughs> Ama kızınız gelmiyor, benim yanımda oturmuş. Hadi annene koş, annene koş.
Gel.
Koş annene.
Yiyeyim yiyeyim.
Güle güle, yine bekleriz. Oh, ürünlerimin hepsini sattım hemen hemen. Çok az bir şey kaldı. Bunları da artık yarın satarım. Bugünlük dükkanımı kapatıyorum. Bir sonraki dükkanım acaba ne renk olsun? Yeşil mi, mavi mi, sarı mı? Bir düşüneyim ben biraz.